Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle düşünme eğitimi birinci dönem ikinci yazı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla hemen başlayalım. Hadi bakalım. Birinci soruda doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanmış, herkes tarafından kabul edilen genel doğrulara veya yanlışlara olgu denir. Buna göre olguya bir örnek veriniz. Arkadaşlar kimsenin e, düşüncesi etrafında değişmeyen, yani kişiden kişiye değişmeyen bilgilerdir. Mesela dünyanın neresine giderseniz gidin, Türkiye'nin başkenti neresidir diye sorduğunuzda kesinlikle size verilecek cevap neresidir? Ankara'dır cevabıdır. Bu bir olgudur ama bir de görüş var. Bunun ikisini birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Görüş de kişiden kişiye değişir. Yani Ankara çok güzel. Ben Ankara'yı çok seviyorum. Ankara'yı çok beğendim gibi ifadeler görüştür. Ee, Ankara'yı herkesin sevme ihtimali yoktur veya herkesin güzel bulma ihtimali yoktur. Bazı kimseler Ankara'yı çok sevebilecekken bazıları çok kalabalık bulup da Ankara'yı sevemeyebilir. Bu kişiden kişiye değişir. Ama Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Bu kişiden kişiye değişmeyeceği için bu bir nedir? Olgudur. Veya Malatya Doğu Anadolu bölgesinde yer alır. Bu da nedir yine arkadaşlar? Kişiden kişiye değişmez. Herkes tarafından bilinen bir bilgidir. Bu da yine tabii ki olgudur. iki. Sınıftaki bütün öğrenciler ağız birliği etmiş gibi konuşmuşlar. Yukarıdaki cümlede ağız birliği etmek ne anlama gelir? Cümlemiz bu arkadaşlar. Bu tabii ki bir konu hakkında anlaşarak aynı biçimde konuşmaktır veya önceden anlaşılmış bir şekilde aynı ifadeleri söylemektir, aynı ifadeleri kullanmaktır. O zaman şöyle diyoruz. Bir konuda anlaşarak aynı biçimde konuşmak diyebiliriz ya da önceden anlaşmış gibi Aynı şeyleri söylemek ya da ifade etmektir arkadaşlar. üç. İki tane öncülümüz var. İleri gitmek ve çizmeden yukarı çıkmak ya da çizmeyi aşmak deyimleri ne anlama gelir diye soruyor. Hemen arkadaşlar, ileri gitmek veya çizmeden yukarı çıkmak, çizmeyi aşmak bilmediği bir işe karışmak ya da yetkisi olmayan bir konuda konuşmak. Tabi bunun yanında haddini aşmak da diyebiliriz. Ya da sınırları zorlamak. dört. İşleyen demir ışıldar, yani pas tutmaz. Emek olmadan yemek olmaz. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Verilen atasözlerinin konusu nedir? Arkadaşlar bunlar tabii ki öncelikle çalışmak, zamanında çalışmak ve çalışmadan kazanılamaz demektir. beş. Herhangi bir konu hakkında yaklaşık olarak fikir belirtmeye, değerlendirme yapmaya, durumu aşağı yukarı kestirmeye tahmin etmek denir. Buna göre bir tahmin cümlesi yazınız. Yazalım arkadaşlar. Mesela ders şimdiye çoktan bitmiştir. Yani bitip bitmediği konusunda bir bilgisi yok ama muhtemelen bitmiştir diyerek bir tahminde bulunuyor. Ya da diyelim ki bir kapı çalıyor. Kapıyı çalan Tabi çalan burada hırsızlık anlamında değil arkadaşlar. Kapıyı tıklatmak anlamında. Arkadaşlarım olabilir. Ya da zile basmak anlamında kapıyı çalmak arkadaşlarım olabilir. Yani burada kapıya gelen kişilerin arkadaşları olduğunu tahmin ediyor ama başkası da tabii ki olabilir. altı. Kimseye muhtaç olmadan hayatını sürdürmek bir amaçtır. Bunun için de para kazanmak gerekir. Para bunun için bir araçtır. Verilen örnekte olduğu gibi bir amaç araç cümlesi yazınız. Hemen yazalım arkadaşlar. Mesela okula zamanında yetişmesi için mutlaka bir araca binmesi gerekiyordu. Yani buradaki araç nedir? Ee, okula gidebilmenin, zamanında yetişebilmenin bir aracıdır. Amaç ne? Okula zamanında yetişmek. Yani burada araç gerçekten amaç araç ilişkisinde araç, okula zamanında yetişmesi ise nedir arkadaşlar? Amaçtır. yedi. Dün günlerden pazartesi ise iki gün sonra hangi gün olur? Şimdi dün günlerden pazartesi dediğine göre bugün günlerden nedir? Salı. Peki. Yine şurada dünü yazalım. Dün nedir? Pazartesi. Peki. İki gün sonra diyor. Bakın bir gün sonra ve iki gün sonra, yani çarşamba ve perşembe. Demek ki o iki gün sonra ne olacak? Cevabımız perşembe olacak arkadaşlar. Sekizinci soru. Ahmet okulun kantininde her hangi içecekler olduğunu sormuş. Kantin görevlisi çay, meyve suyu, kola, tost, ayran, poğaça, şalgam suyu, simit olduğunu söylemiştir. Buna göre kantin görevlisi hangi ürünlerin sayımında bir hata yapmıştır? Yazınız. Arkadaşlar burada içecekleri sorduğu için kantin görevlisinin burada e, tost veya poğaça veya simit demesine gerek yoktur. Çünkü bunlar nedir? Yiyeceklerdir.
Dokuzuncu soru arkadaşlar. Bazı sıfatını kullanarak anlamlı, mantıklı ve tutarlı bir cümle yazınız. Yazalım arkadaşlar. Bazı sıfatında mesela bazı hayvanlar kanatlıdır. Bazı insanlar gözlüklüdür. Onuncu ve son soru arkadaşlar. Bulunduğunuz bölgede yer alan illerden beş tanesini yazınız demiş. Mesela Tokat'ı alalım. Amasya, Sivas, Yozgat, Samsun, Ordu diyebiliriz. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.